Evet, selamünaleyküm dostlar. Size hayırlı cumalar diliyorum. Şimdi niye Bitcoin'i shortladım? Hemen göstereyim. Şimdi hızlı bir giriş oldu, evet biliyorum ama benimle kalın. Şimdi öncesinde şuraya ben şöyle bir çizgi çekmiştim. Şöyle, tamam mı? Yani şurayı görmeyin. Şöyle gözüküyordu. Bakın burada açık likidite var. Bunu daha önce 5-6 kere anlattım. Bak buradan çizgiyi çekiyorsun. Bak gelmiş buraya, almamış. Açık likidite var, tamam mı? Sonra bu alttaki sarı çizgi nereden geliyor? Bak bu da buradan geliyor. Bak şimdi 1 saatliği alayım. Şunu bir kapatalım. Kafa karışıklığı yapmasın. Şimdi bakın. Ben buna böyle bakıyordum. Hem burada kısa vadede şurada bir açık likidite vardı. Hem burada açık likidite vardı. O yüzden buradan girdim short'a. Şu anda da yükseliyor. Bu likiditeyi aldı. O yüzden şuraya stop koyacağım. Kapanıyorsa kapansın. Çok da umurumda değil. Zaten buradan shortladım. Buradan her türlü kârdayım. Şöyle pozisyonu da göstereyim. 50x girdim. 50 dolar attım. Bir şey değil. İşte yani ufak bir kar var. Sadece mantığı göstermek için gösteriyorum. Şimdi kapanacak pozisyon zaten. Daha da aşağı inmesini bekleyebilirim. Stopu kaldırabilirim vesaire ama önemli değil. Zaten yani şurada 8 dolar alacağım. Yani çok da fark etmiyor. Size mantığı anlatmaya çalışıyorum. Niye? Bakın evet kapandı. Niye shortladım? Tekrar gösteriyorum. Burada açık likidite vardı. Sonra geliyorum. Burada da bakın açık likidite vardı. Ben de bastım short'u. Direkt 50x öyle dümdüz girdim. Sonra burayı temizledi. Sonra da burayı temizledi. Açık likidite gördüğüm için short girdim. Bir de şu iğneden dolayı bak. Burada da şurayı görüyorsunuz. Bak burada da böyle bir temizlenmiş bir likidite gördüm. Dedim ki herhalde aşağı inip bir de buraları alacak. Burada da şöyle bir saat yapayım. Ha pardon, burada da var zannettim de başka bir şey o. Yani aslında şurada da var. Bakın yani gelse buraya da gelir bu arada. Ama yani çok da hani önemli değil. Sadece size hemen hızlıca çok quick bir short işlemi gösterdim. Burayı aldı, fake attı, içeri girdi. Şuradan bir yerden short'u bastım. Niye? Burada açık likidite vardı, orada açık likidite vardı. Geldi bak burayı temizledi. Şimdi belki de buradan long'a döndü. O da olabilir. Burada bir de Elliott var. Elliott dalgası da şöyle.
Bir dakika, burada şuradan göstereyim. Nerede o? Bu muydu? Bu muydu yoksa? Normalde Elliott'ı ben gözümle çiziyorum da şöyle yapalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, sonra devamında da A, B, C diye geliyor. Elliot dalgalarını araştırın arkadaşlar. Aşağı bir link bırakacağım. Fotoğraf gibi bir şey bakarsınız. Şöyle oluyor. Birinci dalga düzeltme. 3 düzeltme. 5 sonrasında da A, B, C diye geliyor genelde. Buradan da dönüyor genelde. Yani Elliot dalgalarını araştırırsanız sizin iyiliğinize olur. Her zaman böyle 1, 2, 3, 4, 5 girip A, B, C yapıp buradan dümdüz hayvan gibi long girmiyoruz tabii ki. Ama genelde böyle bir dalga çalışma prensibi var. Bunu da kendiniz araştırın. Elliot uzmanı değilim çünkü. Ama böyle bir olay var yani. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.